Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yine karşınızdayız. Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla çok muazzam, çok antika kuşlarımızla bu akşam sizlere güzel bir mezat sunmayı düşünüyoruz. İnşallah değerli abi dostlarımız da bizi görürler. Akşam bizimle beraber olurlar. Bunlar, bunlar şampiyon serilerinden çıkma bir takım ile püskürenk. İlk sefer de böyle bir takım püskürenk vermiş. Çok da antika bir kuş. Kuyruklarının ortadaki fazlalığına bak. Güzel baş yedeklerini yeni doldurmuşlar. Bu erkek bak burada eksiktir. Elə yakın göstereyim.
Görünüyor.
Yakın göstereyim. Biri küçük, biri filizlenmiş. Aynı şekil burası da böyle ve bu erkek hazırdır. Alan abi kardeşlerimiz bunu uçuracaklar. Dişimiz tam başlamamış. Dişimiz tam başlamamış ama böyle bir kadife, böyle pamuk gibi böyle bir dişi maşallah yumuşatmış. Bugünlerde yumurta da gelir. Tüyleri muazzamdır. Yapı mapısı çok güzeldir. Kuşun böyle güzeli antika bir takımdır. Bunlar deri kuşlarıdır. Bu erkeği akşam atmadık yayına. Bugün yayınımız fazla uzamasın dedik, yorgundur. Çok güzel ile bir tane perçemli akkuyruk dişimiz. Bir de bu şampiyon miskilerden kıyamadığımız dişilerimiz abi, bu dişiler efsanedir. Yani beni dinleyen, benim sesimin getirdiği ey kuş isteyen ve bizi tanıyan, bizi seven, bize güvenen arkadaşlarımız bu dişi muhakkak muhakkak değerlendirsinler. Çok güzel ile bir takımdır. Elə bir yakında göster. Antikadır, çok güzeldir. Buraya geçelim. Burada iki tane efsanenin çarpışması var. Biri Cabar Ami, biri Cabar Ami. Mardin başkanlarımızdan, Mardin hakem heyeti başkanlarımızdan çok değerli abimiz. Abi bunlar, bunların altında dumanlı, çakmaklı ve bu şekil miski dediğimiz kuşlar çıkıyor. Bunlar zamanında Cabar Ami uçurup oynattığı zaman adamın bacaklarını titrediği kuşlardır. Vallahi Yusuf abi anlatıyor, dedi bu kuşlar sefere girdiği zaman, belə gelip dalıp çıktığı zaman bunlar adamın bacaklarını titreten kuşlar. Ve bu, bu da Ortaköy'de, Ortaköy'de Mahmut Aruk abimizin kümesinden getirdiğimiz bu takla vurmuş bir kolu hafif çolaktır. Yel girmiş koluna, yavruya yumurta sağlamdır. Ben bunlardan gök izledim. Hatta çok sevdiğim abime de bir tane bunlardan gönderdim İstanbul'a, Mehmet abime. Bu da onların serisinden miskinen sinekli göklerin yavrularından böyle bir takkalı erkek. Biz bunları takım yaptık. Ve yine dediğim gibi bu dişi ben Hasan Ak abime Konyalı Aslan'a gönderecektim. Bu kuş burada kalmıştı. Biz yerine kendi dişimizi göndermiştik.
Böyle çok antika, böyle çok güzel.
Bunları dinagil atmadı.
Dünəgin bunları şeyhimiz sağlamıştı bu takımı. Bu erkeği çok beğenmiş ki maşallah Allah ısrar etsin. Kuşun güzelidir. Bunu şeyhimiz sağlamıştı dişiyle beraber. Ben bu akşam bunları fırsatım olmadı. Atayım yine dere kuşlarından çok güzel yine bir takımımız.
Zaten dişinin ayağında da yazayım memleket derik.
Evet. Ramazan Duran'ın kardeşimizin kuşlarından. Abi bunlar babu gözleri böyle olanlar. Bunlar işlerinde bunlardan erkek yok. Bunlar üç tane dişiydiler. Bunlar üçünün dişi olmasının sebebiyle bunlar buradadır. Bunlar da o şampiyon serisinin öz versiyonudur. Şimdi bunlardan bu dişinin soyundan sadece adamdan kalmış bir iki takım da ile gökbeneklisi kalmış. Dediğim gibi erkek perçemliğe bağlı. Tarihi eser bir kuştur. Hele burada, hele burada Allah ısrar etsin. Ben bu antika erkeğe aşık olmuşum. Bu maşallah İngiliz atı gibidir. Böyle boylu postlu bir erkektir, böyle yakışıklıdır. O kadar olur. Bir de tüyleri el değmemiş. Balık gibi kayıyorlar abi, balık gibi. Ya iyi kuş her haliyle böyle tuttuğun zaman zaten iyi kuş kendini gösterir. Benim öyle anlatmama gerek yok. Benim ne ustalarım var şimdi bizi izleyecek olan ne değerli insanlar var. Daha bizden iyi kuştan anlayanlar var. Kuşların eklemlerine bakıp dirsek vurup vurmayan kıymetli insanlarımız var. Tertemiz kuşlardır maşallah. Bu dişisi yumurta felçliği geçirmişti. Biraz elə kilo kaybı vardı. Kanatları da biraz zayıflamıştı diye biz yanında çok güzel bir şemhi dişi getirdik. Bu.
Bu da sökük bir dişidir.
Bu da sökük bir dişidir. Çok güzel bir dişidir. Yalnız bu kuşun birazcık bakıma ihtiyacı var. Belə bakımlı beslense, biri bu kuşu da değerlendirse var ya, Allah var, gerçekten çok muazzam bir dişidir.
Çok güzel yavru düşer altından.
Bir tarafı da beyazdır o kuşun. Bu hazır bir dişidir. Alan bunu kendine uçuracak. Şemhi dediğimiz bizim bu yörenin, Mardin'in en eski kuşlarından şemhi dişi. Allah ısrar etsin. Çok güzel bir dişidir. Bırakmama gerek yoktur. Akşam bırakırım, siz akşam görürsünüz.
Baba kabala beyazları.
Evet, burada böyle bir takım beyazımız var. Erkeğimiz kabaladır. Erkeğimiz kabaladır.
Buradaki hayvanlar ne zamandır usta?
Bu erkeği bu erkeği biz yurt dışına sahiplendirmiştik. Lakin kamyonla müşteri arasında olan bir sıkıntıdan dolayı bu kuş yerine ulaşamadı.
Saat kaçta?
Tekrardan tekrardan bize geldi böyle çift bıyıklı.
Hayır karşıda belki ezberim. Orada diğer karşı razı ya.
Hele bir susun.
Böyle güzel bir takım, böyle bu Kavala'nın erkeğidir. Bunlardan bir erkek şeyhimiz arkadaşında var, bir tane erkek de Mehmet abimde vardır. Kavala'nın İbrahim Çiçek'in beyazlarından olan bir erkektir. Bu dişi ben özel Derik'ten, Derik'ten Ramazan Duran'ın akrabası olan Mehmenur Azak'ın kardeşinin kümesinden özel alıp getirdiğim bir dişidir. Bu yaşıyla bu dişi uçar, oynar bir dişidir. İsteyen kendine bu dişiyi alır, uçurur, seyreder. Dediklerine göre, orada kahvede anlatımlarına göre efsane bir dişidir. Ve bu dişi çok beğenerek bu erkeğin yanına attı. Bak biz başkaları gibi demiyoruz bizimdir ha. Bu Mehmenur Azak'ın kardeşinindir. İngiliz atı gibi çok güzel bir dişi beyazdır. Çünkü bize bizim kendi beyazlarımızdan talep çok vardır. Bu takım da bizimdir.
Bunlar bizim beyazlar.
Bu takım da bizim genç beyazlarımızdandır. Ben bunları her elime aldığımda anlatıyorum. Şimdi belki kimileri beni dinler, aciz olurlar benim bu lafımdan. Ben ömrümde gördüğüm dünyanın en güzel kuşlarıdır. Bu dünyada benim gördüğüm en güzel uçum kuşu olarak, atım kuşu olarak, sefer kuşu olarak bu dünyanın en güzel kuşlarından böyle güzel bir takım da beyazımızı bu akşam sergileyeceğiz. Alan gençtirler bunlar, bunları uçursunlar. Uçursunlar, benim ne demek istediğimi o zaman anlasınlar. Yine geldik buraya, yine Derik'e geldik.
İstersen geç abi bunları.
Aynen, bunlar yine Derik'ten, Derik'ten bunlar başlamışlar, hala bunlara hala bakmayın. Genç bir takım, gökbenekli antikalardan dünegin büyüklerini sahiplendirmişiz. Bunlar da hala genç bir takımdır maşallah. Yaprağa bak, daha hala tüyünü de geçmemiş İngiliz atı gibi yaprağı var. Böyle bıyıklı da bir kuştur. Çok güzel bir takımdır. Bu Araplar, ey ki dün bu Arap satılmamış. Ben bugün yine bu Arap'ı işaret ettim. Bu Arap orada Derik'te başkasının kümesinde Ramazan Duran ki kolay kolay kümesine kuş atmaz. Bu dişi kaç sefer izlemiş, çok beğenmiş. Bu kuşun sahibinin kümesine de gelinciktir, sansardır, her neyse o da dalmış. kırk taneye yakın adamı kuşunu boğmuş. Bu tek kalmış. Ramazan Duran gidip bu kuşu ondan alıp getirmiş. Özellikle de gidip buna Kızıltepe'de ismini de söyledi. Ben ismini şu an hatırlamıyorum. Bunu da Kızıltepe'de elə bildiği belli başlı çok güzel oynayan Araplardan izleyip alıp getirip kendine beslediği bir erkektir. Muazzam bir takım olmuş. Bu takım Arap'ın kimse rengine aldanmasın. Böyle bu Arapları besleyen kendine böyle efsane bir takım kuş beslemiş olacak. Efsane bir takım kuş beslemiş olacak. Bunlar da bugün Bizim dernek üyelerimizden kardeşimiz bir tane kardeşimiz, bodyguard kardeşimiz getirmiş. Böyle çok güzel bir takım, böyle miski ve bunların nesli de kupa almış kuşlardır. Ben ismini zikretmeyeceğim çünkü başkasının namını burada ben birinci elden almadığım için sahiplerinin ismini söylememe gerek yoktur. Bilen bilir, tanır. Böyle çok güzel de bir antika bir erkeği var. Böyle güzel bir erkeği var maşallah, bu erkeği hele bir göstermek istiyorum. Böyle kuşun güzelidir. Böyle
Altıyla da bir tüyden çıksın.
orijinal bir mavi yerli bir erkektir. Ağzı gözü güzeldir. Güzel bir tane Ermeni kırığı var.
Abi kızmaları da özellikle
Bunları özellikle getirmiş. Alan uçursun, onun da bir namı sürsün. Bodyguard verir. Buyurun. Abi. Şimdi geçelim buraya. Burada da çok güzel ile püsküren serimiz var. Çok güzel püsküren serimiz var. Deri kuşlarıdır. Bu hazır bir dişidir. Ve bunu böyle bir övmüş ki bize. İnan edin ki şu an hali hazırda uçum kümesim olsaydı ben bu kuşu o kadar anlatmıştılar. Ben bu kuşu götürür kendim denerdim. Adı içeride atmıyor ama çok büyük anlatmışlar o kuşu bana. Böyle güzel bir takım yine, böyle püskürenklerimize geçelim, yine baş edekleri şişe. Muazzam bir takım, böyle el ayakları on numara. Güzel bir takım da hele püskürenkimiz burada. Maşallah bunun kuyruk desenleri ne güzeldir ya. Yapraklara bak hele. Fıstık gibi bir takım. Şimdi çok özel bir takıma geçelim. Burada böyle özel ayırdığımız bir takım böyle antika gökbeleklinin böyle güzel işimiz böyle güzel çek. Evet. Ne yaptın?
gösterdi.
Buna değil mi? Zaten o diyor abi zaten.
Gösterdi.
Oydu. Ha, aynı oydu abi, güzeldir maşallah. Vallahi hepsi manken gibidir. Hele kuşa bak hele, o dişiye bak hele. Hepsi elə tay gibi yani, elə bu kuşlar böyle bu kuşlar elə böyle kuşlar değil, Emin Yahşi'nin özel getirdiği kuşlardır. Dediğim gibi gerek ki bizim derneğimiz, bizim bu oyun kuşlarımız Derik'in kuşlarına geçelim.
Baba.
Değil Türkiye'de bütün bütün dünyada elə nam yapacak kuşlardır.
Videomuz uzun sürmesin. Bunlar kalan gençlerimizdir.
Bu ayrı bir kuşumuzdur. Bunlar üç tane bizim kendi arkadaşım Şehmuz Baran arkadaşımın kuşlarıdır. Üçü de sökük oyunludur. O iki tanesi hazırdı. Boşuna kırpmıştılar onları. Bunlar da Derik'in genç kuşları. Bunları alan da kendine uçuracak. İşlerinde hazır kuşlarımız var.
Bir de şey kümesi var. Şilbeden İbrahim abinin kümesi var.
Buradan da buradan da böyle güzel İbrahim kardeşimizin kümesi de var burada. Burada da öyle çok güzel kuşları var. İbrahim de sen tanırsan hemen o sanayinin e, organizenin orada bir ala kuş besliyor ya, biz beraber getirdi ana bize bir kuş uçurdu. İbrahim şimdi biraz öyle,
Valla İbrahim sıradan kuş beslemiyor Emin abi.
evet, maşallah erkeğine bak.
Allah ısrar etsin, hep böyle uçurup besliyor, uçurup besliyor.
Yani eski kuşlarıdır, zamanında bunlardan organizede uçurduğu kuşlardır. Şu an organizeden işten ayrılmış yeri yoktur. Biraz da durumu da ters bir arkadaşımızdır. Allah yar ve yardımcısı olsun. Durumu olmadığından, bakamadığından o da bu kuşlarını bize teslim etmiş. Allah razı olsun.
Gel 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 gel.
Bakalım.
Bir de yıllardır hep böyle temiz kuş besliyor. Sıradan kuş besliyor.
Yo valla maşallah Allah sağ etsin. Gerçekten çok güzel bir erkektir. Kuşları güzeldir.
O miski de güzel, o dişi miski.
Ama miskiye bağlı.
O kapısı sepetteki miski dişi Emin abi.
Evet.
Yay kanatları yay yay.
Mutakalisi.
O kara oğlan.
Kuşları güzeldir.
Hepsi birbirinden güzeldir.
Evet.
Hangisini gösterelim, hangisini göstermiyor.
Kuşlar biraz yanlış çarpışlaşmış. Abi. Daha millet Hüseyin abinin sesi geldi belki size bandı. Daha bu kuşları zamanında görenler Hüseyin Batukan'ın demediği gibi bu hele bunlardan İbrahim'den isteyip yavru almak için emanet besleyen arkadaşlarımız var. Burada da bir takım kuşumuz vardı. Antikadır. Ha bu dişi Çınar'dan sağ olsun şampiyon Sıddık film vesilesiyle bizim elimize geçmiş dediğine göre kendi kuşlarındandır. Kendi eski kuşlarındandır. Çok da güzel bir dişidir. Elə güzel bir çakmaklıya, mavi berliğe gidecek on numara bir dişidir. Bu erkek ayrı bir kuştu. Bu erkek yanlış olmasam Hacı Abdullah Akın'dan mı gelmişti bu?
Aynı odur.
Bu da Hacı Abdullah Akın'dan daha önce he, daha önce bizim Mardin'den getirdiğimiz kuşlardan alıp sahiplendiği bir kuştur.
Bir annelerini gör, bir oynuyor, bir oynuyor.
Erkeği fazlalıktan dolayı buradadır. Bunları da biz elə işledik. Tüm camiaya selam olsun. Bizi takipte kalsın. Dünya markası kuşlar buradadır.
Bu akşam.
Kimse kaçırmasın.